Merhaba. Sağlıklı yaşam için olmazsa olmaz 4 ana konu başlığı var. Doğru ve sağlıklı beslenme, spor egzersiz, huzur ve uyumak, uyuyabilmek. Yapılan araştırmalarda ölüm sebepleri sıralamasına baktığımızda beslenme hatalarından ya da beslenme eksikliklerinden sonra uykusuzluk ikinci sırada geliyor. Peki uyku neden önemli? Uyku sırasında vücudumuzda growth hormon yani büyüme hormonu salgılanıyor. Bu tabii ki bebekler için çok önemli. Onların büyümesini sağlıyor. Ama erişkinlerde de orta yaşlı ve ileri yaştaki insanlarda da bu hormon vücudun kendisini yenilemesini sağlıyor. Evet, uyku sadece dinlenmemiz için değil, uyku hücrelerimizin kendisini yenilemesi, hücrelerimiz her gün başlayan o kanser hücre oluşumunu önlemesi, beynimizden böbreklerimize kadar, kas iskelet sisteminden kalbimize ve dolaşım sistemine kadar bütün o dokuların, hücrelerin temizlenip düzenlenmesi ve resetlenmesi. Hani nasıl bilgisayarı resetliyoruz, yeniden bir toparlıyoruz. Uykuda vücudumuzu yeniden toparlıyor. Ama nerede? Kaliteli uykuda, derin uykuda. Özellikle uykunun o REM safhası dediğimiz vücudun kendisini tamir ettiği o derin uykuda. Akşam yattığımızda yorgunuz, eklemlerimiz ağrıyor, kaslarımız güçsüz ama sabah kalktığımızda yeniden doğmuş gibiyiz. Peki uykusuzluk ne gibi sorunlara neden oluyor? Uykusuz kalmak, kalitesiz uyumak, uykuya dalamamak, erken uyanmak ve derin uykuya girememek vücudumuzda birçok hastalığa neden oluyor. En başta hipertansiyon, kalp damar hastalıklarına neden oluyor. Evet, diyabetin, insülin direncinin ve obezitenin en önemli sebeplerinden bir tanesi uykusuzluk çekmek. Sadece bunlar mı? Kanser. Kanser oluşumunda, oluşan bir kanserin başka organlara, başka dokulara gitmesinde yani metastazda uykusuzluğun çok önemli bir sebebi var.
Yine depresyon, anksiyete ve demans, Alzheimer gibi önemli kronik hastalıklarının sebebinden bir tanesi de uykusuzluk. Peki uykusuzluğa neden olan faktörler neler? Bunun en başında ne var biliyor musunuz? Stres, kaygı, depresyon. Düşünceler ve o düşüncelerden arınamamak. O düşünceleri aklımızdan atamamak. Gündüz yaşadıklarımızı gece uykuya ve yatağa götürmek. Dördüncü sırada nikotin, alkol, tabii ki hepimizin bildiği kafein ve hareketsizlik. Sedanter hayat diyoruz. Yavaş ve durağan hayat. İşte bunlar uykusuzluğa neden oluyor. Peki bir başka önemli konuya değinelim. Peki kaliteli ve sağlıklı uyku için, uyuyabilmemiz için neler gerekiyor? Bunlara bir bakalım. Önce sakin, ışıksız, karanlık, sessiz ve rahat bir ortam. Oda ısısının 20 derece ya da 19 derecede olması. Ne çok sıcak ne çok soğuk olması. Ve mutlaka düzenli olarak hep aynı saatte yatağa gitmeye ve aynı saatte uyanmaya özen göstermeliyiz. Uyuduğumuz ortamda cep telefonu gibi, açık olan iPad ya da bilgisayar gibi radyasyon yayan cihazlardan mutlaka kurtulmalıyız. Odanın dışına atmalıyız. Aynı saatte uykuya dalmak ve aynı saatte uyanmak o ritmi yakalamak anlamında son derece önemli. Yatağımızın rahat olması, ne çok sert ne çok yumuşak, yastığımızın ne çok kalın ne çok ince olması son derece önemli. Sağa mı döneyim, sola mı döneyim, sırt üstü mü yatayım, yüzü koyun mu yatayım? Bununla ilgili o kadar çok yayın ve araştırma var ki en önemlisi şu: sizin rahat ettiğiniz, kendinizi güvende hissettiğiniz ve kendinizi huzurlu hissettiğiniz pozisyon en rahat uyku pozisyonu. Zaten derin uykuya girdiğimizde o REM safhasında bedenimiz adeta genel anestezi almış gibi, külçe gibi oluyor. O derin uykuda sadece beynimiz, kalbimiz ve göğüs kafesimiz çalışıyor. Onun dışında bütün o kas iskelet sistemi adeta külçe haline geliyor. O nedenle nasıl rahat hissediyorsanız, kendinizi nerede huzurlu hissediyorsanız, hangi pozisyonda mutlu hissediyorsanız o pozisyonda uyumaya devam.
Ancak bazı önemli kurallar var. Akşam saat 20'den sonra, yani melatoninin, uyku hormonu olan o melatoninin salgılanmaya başladığı saatlerden önce yemeği ve içmeyi kesmenizi öneriyorum. Evet, saat 20'den sonra lütfen hiçbir şey artık yemeyin. Sadece su içebilirsiniz ya da ılık süt içebilirsiniz. Çünkü 5 saatlik bir süreye ihtiyacı var bedenimizin ki temizlenmiş olsun. Siz uykudayken uykuya daldığınızda hala bağırsak, mide sistemi çalışmaya devam ediyorsa maalesef orada fabrika açık olduğu için derin ve huzurlu bir uykuya dalmakta zorlanıyorsunuz ve ertesi sabahta mutsuz kalkıyorsunuz, kaygılı kalkıyorsunuz. Yatmadan önce alkol tüketmemeniz, yatmadan önce kafein almamanız son derece önemli. Yine uykudan hemen önce, yatağa girmeden hemen önce, saatler önce yapılan ağır egzersizlerde uykuyu kaçıran önemli faktörlerden bir tanesi. O nedenle yemeği, içmeyi ve egzersizi, hareketi, sporu, ağır çalışmayı yatağa girmeden önce en az 4-5 saat önce kesmeniz rahat ve kaliteli uyku için son derece önemli. Peki uyumamıza yardımcı olan bazı doğal maddeler var mı? Evet, elbette var. Papatya çayı, melisa çayı, pasiflora içeren doğal bazı takviyeler, omega 3 yağ asitleri ve magnezyum, özellikle de magnezyum glutamat ve malat son derece önemli. Vücudumuzdaki D vitamini eksikliği, B12 vitamin eksiklikleri, magnezyum eksikliklerinin uykusuzluk ve uyku kaçıran önemli faktörler olduğunu önceki programlarda da paylaşmıştık. Özellikle omega 3 yağ asitlerinin, hele de doğal olan ürünlerin derin REM safhasını, yani o kaliteli uykuyu uzattığına dair bilimsel birçok makale var. Tabii triptofan içeren ılık süt, ayran, yoğurt ve hindi de uykumuza yardımcı olan besinler arasında sayılabilir. Uykuya dalabilmemiz için önemli iki noktayı daha sizlere anımsatmak istiyorum. Diyelim ki yattınız ve uykunuz kaçtı. Lütfen 15 dakikayı eğer geçiyorsa artık kalkın.
Ilık duş alın. Hafif bir sevdiğiniz bir müzik dinleyin. Kitap okuyun. Ve sonra tekrar deneyin. Ama yatakta bir sağ, bir sol, bir yukarı, bir aşağı koyun sayma, onu yapmayın. 15 dakika. Eğer 15 dakikada dalamadıysanız lütfen kalkın. Tabii her gün saat 16'dan sonra o kestirmeyi, şekerleme dediğimiz o tatlı uykuyu da terk edin. 16'ya kadar yapabilirsiniz. Evet, vücudu dinlendirmeye ihtiyacımız var. Ama saat 16'dan sonra o kestirme, o uykuya dalma eğer söz konusuysa, hele de yemekten sonra eğer ağırlık çöküyorsa insülin direncinizin olabileceğini aklınızda tutmalısınız. Ve televizyon karşısında kitap okurken özellikle akşam saatlerinde uykunuz geliyorsa ne yapın yapın uykunuzu kaçırın. Çünkü orada eğer uyursanız 10 dakikada olsa 15 dakikada olsa yatağa gittiğinizde uykunuz kaçacak. Her gün aynı saatlerde yatağa girmeniz ve her gün aynı saatte uyanmanız o nedenle çok önemli. Sabah saat 6.30'da uyandınız. Lütfen kalkın. Günün ilk ışıklarıyla birlikte uykunuzu aldığınız için uyandınız. Saat kullanmayın. Vücudunuzun o biyolojik ritmi son derece önemli. Çünkü vücudun derin uykuya girebilmesi için en az en az 45 dakikalık süreye ihtiyaç var. Ve hani saat çaldığında erteliyoruz ya, bir 15 dakika daha kestirebilmek için. İşte orada tekrar derin uyku olduğunda siz 15 dakika sonra yeniden uyandığınızda vücudunuz tam o derin uykunun ortasında uyandığı için kafa karışıklığınız olacak. Gün boyu o kafa karışıklığınız, kararsızlığınız, beyninizdeki o sislenme, olaylara bakış açınızda net olamamanız hep bununla alakalı, biliyor musunuz? Onun için uyandınız mı? Ne olursa olsun kalkın ayağa. Ve güne yavaş başlayın. Sakin başlayın. Hayatta kalmak, hayat kurtarmak, sağlıklı bir bedene sahip olmak için paylaştığım bu videoları lütfen siz de sevdiklerinizle paylaşın. Çünkü bilgi paylaştıkça çoğalıyor. Tabii sevdiklerinize kanalıma abone olmalarını da anımsatmanızı diliyorum. Hadi kalın sağlıcakla.